Değerli kardeşlerim, Sahihi Buhari dersinde elhamdülillah yine birlikteyiz. Rabbim bu güzel eseri, Kur'an-ı Kerim'i açıklayan, Kur'an-ı Kerim'in emirlerini, yasaklarını açıklayan, sevgili Peygamberimizin bu mümtaz, bu muhteşem, bu müstesna ifadelerini bizlere nakleden Sahihi Buhari müellifi İmam Buhari'den, bunları yaşayan, uygulayan, tatbik eden, dinleyen, anlayan, anlatan, uygulayan siz kardeşlerimden razı olsun. Sahih-i Buhari'de Kitabul Büyü, alışveriş, alım, satım, ticari muameleler ile ilgili hadis-i şerifler epey yekün tutuyor. Bu hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz. Bu akşam Kitabul Büyü kırk yedinci bab hadislerinden iki bin yüz on altı nolu hadis-i şerifle başlıyoruz. Kale Ebu Abdillah. Ebu Abdillah İmam Buhari'nin künyesi. Kultü, ben diyorum ki ifadesi yerine Ebu Abdillah diyor ki derken kendisini kastetmektedir. İmam Malik'in, İmam Şafii'nin, İmam Ahmed bin Hanbel'in künyeleri Ebu Abdillah. İmam Buhari'nin de künyesi Ebu Abdillah. Yani mezhep imamlarından üçünün künyesi Ebu Abdillah. İmam-ı Azam'ın künyesi de hep bildiğiniz gibi İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Ve kâlel Leysu, doğrudan aradaki e, zatı zikretmeden e, muallak olarak İmam Buhari rivayet ediyor. Kâlel Leys, İmam Leys bin Sa'd dedi ki, Haddeseni Abdurrahman İbni Halid an İbni Şihab'in an Salim İbni Abdillah an Abdillah İbni Ömer'e radıyallahu anhuma. Pek çok hadis-i şerif bu güzel senetle gelmiş. İbni Şihab-ı Zühri, Hazreti Ömer'in torunu Salim'den, o da babası Abdullah'tan rivayet ediyor. Kal, bi'ittu min emiril mu'minin Osman ibn Affan radıyallahu anhuma malen bil vadi bimalin lehu bi Hayber. Ben müminlerin emiri üçüncü halife Hazreti Osman'a bir Hayber'deki bir mal karşılığında Medine'de bir mal, bir arazi satmıştım. فَلَمَّا تَبَايَعْنَا, alışveriş bitince raca'tu ala akibi, hemen gerisin geriye döndüm. Hatta haractu min beytihi, evinden hemen çıktım. Haşyete en yuraddeni el bey', alışverişi reddetme korkusuyla, reddetmesi korkusuyla.
Güzel bir alışveriş yaptık. Takas yaptık. E, bu aman bu alışverişten vazgeçer diye o vazgeçmeden hemen oradan ayrıldı. وَكَانَتِ السُّنَّةُ اَنَّ الْمُتَابِ مُتَبَايَعَانِ اَنَّ الْمُتَبَايَعَيْنِ بِالْخِيَارِ hatta yeteferraka. Uygulama alışveriş yapan iki kişinin muhayyerlik, tercih hakkına sahip olması şeklindeydi. O meclisten ayrılıncaya kadar. O meclisten ayrılmadıkları müddetçe iki tarafta bu alışverişten vazgeçebilirdi. Ama o alışveriş meclisi bitince artık alım satım kesinleşmiş oluyor. Bunun için ben hemen oradan ayrıldım ki durum kesinleşsin. Kâle Abdullah, hadis-i şerifi rivayet eden Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah diyor ki: فَلَمَّا وَجَبَ بَيْعِي وَبَيْعُهُ, benim ve onun bu alım satım işi gerçekleşince, tamamlanınca رَأَيْتُ اَنِّي قَدْ غَبَنْتُهُ, ben onu aldattığım görüşüne vardım. Bi enni suktuhu ila ardin ardı semude bi selâsi leyalin ve sâkan ilel medineti bi selâsi leyalin. Ben onu e, Hayber tarafında Semud arazisine üç, e, üç günlük, üç gecelik Semud arazisinde bir yer vermiş oldum. O da bana Medine-i Münevvere'de evet üç gecelik bir üç gecelik bir mesafede bir yer vermiş oldu. Yani benim aldığım yer onun aldığı yere göre daha bir kıymetliydi. Bu takas işleminde sanki ona haksızlık yaptığım kanaatine vardım diyor. Sonra sonra bu görüşe kapıldım. Şimdi konumuzla ilgili olan nokta, alım satım muamelesinde, alışveriş işleminde iki taraf o konu devam ettiği müddetçe, toplantı devam ettiği müddetçe, alım satım işlemi devam ettiği müddetçe tercih hakkına, vazgeçme hakkına sahiptirler. Buna e, muhayyerlik hakkı deniyor. Ancak oradan biri ayrıldığı zaman artık alışveriş kesinleşmiş oluyor.